Güzellerim, hayırlı sabahlar, hayırlı günler canlarım benim. Ben geldim evlerinize. Sizler de benim evime hoş geldiniz, sefalar geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? İyisinizdir inşallah. Bizleri sorarsanız çok şükür iyiyiz güzellerim. Bugün güzellerimle ne yapalım dedim. Poğaça yapalım. Çok güzel kabaran, açılan, açmalı poğaçadan yapalım güzellerim sizlerle dedim. Hadi buyurun hep beraber poğaçamızı yapmaya. Önce malzemelerimizi sayalım, hep beraber yoğuralım güzellerim. Güzellerim, poğaçamızın malzemeleri: bir bardak ılık suyum var. Bismillahirrahmanirrahim diyelim, başlayalım. Bir bardaktan da iki, bir bardak bir eksik parmak eksik zeytinyağımız var. Sıvı yağ yani. Bir paket kuru mayamız var. Bir kaşık tuzumuz var. İki kaşık şekerimiz var. Bir bardak da sütümüz var güzellerim. Bu şekilde. Üç tane yumurtanın sarısı bir tanesi burada. Üç tanenin beyazı da yanımda. İkisini üstüne ayırdım güzellerim. Hep beraber hazırlığımızı yapalım güzellerim. Şöyle bir karıştıralım. Burada yedi bardak unum var. Bakalım kaç bardak un gidecek canlarım benim. Bu arada tereyağım var. Aralarına sürmeye. Oda sıcaklığında eritiyorum. Unumu da eledim canlarım. Bismillahirrahmanirrahim. Kontrollü koyalım da. Çok güzel oluyor bu poğaçamız da. Harika oluyor güzellerim. Aceleciyim yine ben. Hiç yavaşa işim olmaz. Yumuşak bir hamur elde edeceğiz güzellerim. Ne katı ne cıvık. Söyleyeceğim sizlere ununun ne kadar gittiğini. Biraz daha bu şekilde yapalım. Elime alacağım yoğurmaya biraz da. Bu arada okulumuzun zili çalıyor. Allah'ım yavrularımıza zihin açıklığı versin. Kurban olduğum okullar açıldı. Hayırlı uğurlu olsun. Bütün okula giden yavrularımıza.
Allah'ım inşallah korur yavrularımızı hastalıklardan. Birazcık daha. Burada yedi bardak unum vardı güzellerim. Güzellerim, hamurumuzu yoğurdum ben. Çok güzel oldu. Elimin altında geldi mayası. Şu güzelliğe bir bakın. Yumuşacık. Harika oldu. yedi bardaktan bir bardak arttı güzellerim. Bir parmak eksik. altı bardak gitti. Artık yumurtadan fark edebilir sizinkiler. Bir şey diyemeyeceğim. Bu kadar. Güzellerim. Böyle kapatalım. Üstünü mayası gelsin. Yaparken görüşürüz güzellerim. Güzellerim, hamurumuzun mayası geldi. Güzelce şöyle göstereyim sizlere. Görüyorsunuz mu? Harika oldu. Pazılar haline alalım. Şuraya tepsimizi alalım. Bismillahirrahmanirrahim. Çok güzel olacak güzellerim. Harika bir bohçamız olacak. Güzellerim, şöyle pazılar haline alayım. Açacağız ya bunu. Bismillah. Şu şekilde. Çok güzel olmuş. Mayası da çok güzel gelmiş. iki, dört, altı tane oldu. Güzellerim, böyle pezeledim ben. Üstünü de örteyim. Şöyle altı tane oldu. İkişer ikişer yapacağız. Bu şekilde açacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Aralarını tereyağı süreceğiz. Hamur da ne güzel olmuş, yumuşacık. Bu arada peynirimi unutmuşum söylemeyi. Poğaçalarımızın arasına peynir koyacağız. Açmalı poğaça dedim ya baştan sizlere. Açacağız güzellerim böyle. Masamı da sildim bu arada tertemiz. Böyle böyle açacağız ikişer ikişer aralarına tereyağı sürüp kaldıracağız güzellerim. Aşama aşama göstereceğim sizlere. <clears throat> Bu şekilde.
Şöyle bir sinim var. Şöyle sinimi bu büyüklükte açarak dizeceğim güzellerim. Bir tane daha açayım sizin yanınızda. Biraz daha el mayasını alsa sizler biraz el mayasını aldırın. Gene de güzel açılıyor. Ben merdaneyle yapamıyorum. Merdaneyle büyütüyor bazı arkadaşlarımız. Ben yapamıyorum. Oklarca alışmışım. Tariflerini büyüte küçültebilirsiniz güzellerim. Ben hemen kaç tepsi çıkarsa şöyle aileme göre. Mahallenin çocukları bağırıyor bu arada. Bu böyle dursun. Alan dar olunca Bismillahirrahmanirrahim. Şu şekilde canlarım. Oda sıcaklığında erittiğim tereyağımına böyle açtığım tazıma sürüyorum. Hiç boş kalmayacak. Her yere bu şekilde süreceğiz güzellerim. Bunu da aynısını yapıyoruz. Böyle tereyağımızı sürüyoruz. Rulo haline getirip keseceğiz. Dolaba koyacağız bir yarım saat güzellerim. Çok güzel oluyor. Denemenizi isterim güzellerim. Bu şekilde şöyle Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle üçer parmak arayla keseceğiz güzellerim. Şu şekilde.
Hep bu şekilde böyle yapacağım güzellerim. Dolaba kaldıracağım. Tereyağlar içinde donacak. Şekil verirken güzel olacak güzellerim. Zorluk çıkartmayacak bize. Şu anda ben öbür pazımı da açtım, pezemi. Bu şekilde. Şöyle tepsime koyuyorum. İkinci pazımızı yağlıyorum güzellerim. Bu şekilde. Bu yaptıklarımı dolaba kaldıracağım. Tereyağımız içinde donacak. Şekil vermemiz kolay olacak güzellerim. Yağımızı eritmiyoruz. Oda sıcaklığında. Bu şekilde. Bismillahirrahmanirrahim. Her yeri aynı eşit olsun. Bunu da aynı yapıyoruz güzellerim. Çok güzel oluyor çok poğaçamız. Bu şekilde de şöyle teminki gibi güzellerim kıvırarak geliyoruz. Böyle canlarım. Üçer parmak arayla gene teminki gibi bu şekilde keseceğiz güzellerim. Bismillahirrahmanirrahim. Şu şekilde dolabımıza gönderip donmasını bekleyeceğiz.
Şimdi dolaba kaldırıyorum güzellerim. Güzellerim, dolaptan çıkarttım. Böyle yarım saat beklettim. Şimdi şekil verip poğaçamızı yapmaya geldi sıra. Şu şekilde şu alt kısmını elimizle böyle kapatacağız güzellerim. Görüyorsunuz değil mi? Burayı Bismillahirrahmanirrahim deyip şu şekilde de açacağız güzellerim. Biraz zahmetli ya, güzel. Şöyle elimizden açalım. Bu şekilde güzellerim. Açıyoruz peynirimizi. Şu şekilde. Peynirin içine maydanoz isteğe bağlı güzellerim. Ben hiçbir şey koymadım. Bu şekilde şöyle dilber dudağı gibi dudak şeklini vererek tepsimize diziyoruz güzellerim. Şu şekilde arkasını böyle elimizle kapatıyoruz. Şöyle yağlı bir hamur olduğu için biraz ben acele ettim. Siz biraz daha fazla bekletebilirsiniz buzdolapta. Daha yağsı donarsa daha güzel oluyor güzellerim. Bu şekilde şöyle tırnaklarınızı batırırsanız, bir tane daha yapayım yanınızda sizi sıkmamak için. Şu şekilde güzellerim, arkasını böyle kapatıyorum. Çok güzel oluyor. Peynirim de bu arada koy peyniri güzellerim. Herhangi bir peynir koyabilirsiniz. O sizin zevkinize kalmış.
Güzellerim, tepsimizi döşedim ben. El mayasını alsın biraz şurada. Fırınımıza gidecek. Ben ikinci tepsimizi yapacağım birazdan. Bu tariflerimize göre iki tepsi çöreğimiz olacak. Aynı işlemi bu tepside de kullanacağım güzellerim. Tekrar bir tane daha göstereyim sizlere. Ben devam edeyim canlarım. Bu arkasını böyle büzüyorduk. Temin de gösterdim güzellerim. Şu şekilde. Peyniri dediğim gibi isteğinize bağlı peyniriniz. Hangi peynirden hoşlanıyorsanız bu parmaklarınızı böyle geçireceğiniz çok güzel pişince şekil meydana gelecek güzellerim. Ben devam edeyim. Sizleri sıkmayayım canlarım. Pişince görüşürüz. Şekil vermemiz bitti güzellerim. Şimdi sarısını sürelim yumurtamızın. Fırınımıza gönderelim canlarım. İşlemimiz bitti. Harika oldu. Bohçalarımız çok güzel oldular. Sizler de yapar denersiniz inşallah canlarım. İki tepsi çıktı bu tariflerime göre. Fazla yapmak isterseniz tarifleri sütünü, suyunu, zeytinyağını yoğururken iki katına çıkartabilirsiniz canlarım. Fırına gitmeye hazır güzellerim. Harika oldular poğaçalar. Güzellerim, çöreklerimiz pişti, harika oldu. Mis gibi. Bir tanesini bölüyorum ortasından. Şöyle sizlere göstereyim canlarım benim. Harika oldu. Şöyle.
Sunumumu da yaptım. Ayranımı, kapya biberimi. Geçen yapmıştım biliyorsunuz canlarım. Kornişon turşum. Harika oldu güzellerim. Buyurun gelin yiyelim canlarım. Güzellerim, bugün de günümüz böyle geçti canlarım benim. Hoşça kalın, kanalımda kalın. Abone olmayı unutmayın güzellerim. Bildirimleri açarsanız her günkü videolar önünüze düşecektir canlarım benim. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın canlarım. Şöyle göstermek istedim güzellerim. Sizlere tekrardan kornişon turşumu kurmuştum. Bu tariflerde sizler de yaparsanız harika olur güzellerim benim. Çok güzel olmuş. Sizler için tattım. Güzel olmuş canlarım. Bu şekilde sunumunda. Hoşça kalın canlarım. Sizleri çok seviyorum. Desteklerinizi bekliyorum güzellerim.